Arkadaşlar merhaba. Bugün çocuklarımızın kişisel gelişimi için gerekli olan ve aynı zamanda yetişkinler için hobi haline gelen Makeblock'un mBot'un Bluetooth serisinin kutu açılımını gerçekleştireceğiz. Kutumuzun şurada bir mıknatıslı yapısı var. Hani bu kapattığımız zaman veya taşıma halindeyken güvenlik amaçlı yapılmış. Kutu bizi ilk karşıladığı zaman burada Makeblock'un beyni ve aynı zamanda şasenin altında bir kutu gözüküyor. Bu kutuyu açmak için şöyle çıkarttığımızda kolayca şöyle aldık mı? Şasemiz zaten bildiğiniz üzere metal, mavi şase. Kutuyu açtığımız zaman da kutu içerisinden bizi iki adet DC motor karşılıyor. Bunları da şöyle koyalım. Burada da gördüğümüz üzere zaten Makeblock'un beyni. Üst kutuyu çıkarmak için şöyle güzel, yani kutuyu çok kompakt, çok güzel tasarlamışlar. Gayet ulaşılabilir. Kutuyu şöyle çıkardığımız zaman burada bir mBot'un Quick Start kartı var. Yani kullanımda, kodlama kısmında, bağlantılar kısmında izlenmesi gereken yollara anlatıyor. Bildiğiniz üzere blok kodlamayla çalıştığı için bu sistem yani çocukların çok rahatça kodlama yapabileceği, aynı zamanda materyaller yapılabileceği bir ürün. Bunu şimdi koyduğumuz zaman yan tarafa bizi diğer bir karşılayan şey de kurulumu. Burada her şey görsel olduğu için kurulumu gayet rahat bir şekilde yapılabiliyor. Bundan dolayı çocuklar bunu çok kısa sürede kurulumunu yapıyor ve bir başarma hissiyatıyla beraber kodlamaya da geldiği zaman kodlamayı da direkt canlı bir ürün üzerinden gördüğümü hani o hissiyatları çok farklı oluyor. Şimdi bunu da böyle koyduğumuz zaman diğer bir karşılayan kağıtta genelde çizgi izleyen robotta kullanılan bir yol. Onu da şu şekilde açalım. Bu yolda robotumuzu tamamladıktan sonra çizgi izleyen bir robot yaptığımızda bu çizgileri çok rahatça izleyebiliyor. Kutunun bir alt katmanına gittiğimiz zaman tek tek görebiliriz. Burada bir kutu karşılıyor bizi. Daha sonra burada motorların parçası var ve bu gerçekten hani mBot'taki en iyi şeylerden birisi. Her şeyi görsel olarak anlattığı için çocuklar bunun kurulumunu yaparken hiçbir şekilde zorlanma gibi bir şey olmuyor. Burada bir tane tornavida yapmışlar ve gerçekten önemli noktalardan birisi de şu. Tüm parçaların birleşiminde bu tornavida sizin bütün işinizi görüyor. Direkt buradan takıyorsunuz. Ondan sonra da montaja başlayabiliyorsunuz. Şöyle koyalım. Bir adet kumandamız var ve bununla da çocuklar işte kodlama yaptı diyelim ki. Ondan sonra ileri, geri, sağ, sol veyahut da farklı fonksiyonlar atayarak, müzik atayarak mBot'u yönlendirebiliyorlar. Burada tekerleklerimiz çıkıyor ve Bir sensör bağlantı kablomuz çıkıyor. Geldiğimiz zaman diğer sensörlere bir tane kızılötesi sensör görüyoruz. Hani çizgi izleyen robotta gayet kullanılabilir bir parça. Bir tane ultrasonik sensör görüyoruz. Hani bununla farklı farklı projeler yapılabilir. Çocukların hani robotik kodlama noktasındaki gelişimlerini gerçekten fark edeceksiniz. İşte duvara çarpmayan, engele çarpmayan robotlar yapabilir. Farklı farklı şeyler düşünüp bu projeyle gerçekleştirebilirler. Engel gördüğü zaman müzik çalan bir robot da yapabilirler. Burada Bluetooth modülünü görüyoruz. Bilgisayara bağlantı için bir konnektör görüyoruz. Aynı zamanda vida takımlarını burada görüyoruz. Tek bir poşette zaten bir de şurada gördüğümüz gibi küçük bir tekerleği var. Yani şuradaki resimden görebileceğimiz gibi arkadaki tekerleği var ve bunun altında da bir küçük tekerlekle tüm işlemleri gerçekleştirebiliyor. O da zaten bu. Bunların kurulumu zaten çok basit. Son olarak da kutu içerisinden pil yuvası çıkıyor. Ve hiçbir şey yok, yani çok kolay bir şey. Soket mantığıyla yapılmış. Her şey birbirine geçtiği zaman kolayca kullanabileceğiniz bir ürün.